K'yı zarara uğrattığınız doğru mu değil mi? Bu çok konuşuluyor.
Evet.
Size de çok soruldu gerçi ama e, S S K sizin zamanınızda niye rekor zarar etti?
Yine de evet. Bir, Sosyal Sigortalar Kurumları, S S K, Bağkur, Emekli Sandığı, bunlar ticari kuruluş değil, zarar kavramını kullanmak yanlış. Birincisi bu. İki, Sosyal Sigortalar Kurumu'nda ilk finansman açığı bin dokuz yüz yetmiş altı yılında çıkmıştır.
Doğrudur.
Açılır, o dönemin raporlarına bakılır, emeklilik sigortasındaki açık görülür orada. Kuruşu kuruşuna onu orada kuruşu dahi yazılı. yetmiş altı yılında ben Sosyal Sigortalar Kurumu'nda değilim. Benim Sosyal Sigortalar Kurumu'na genel müdür olduğum dönemde hazineden yardım gelirdi. Emekli maaşlarını ödemek üzere.
Evet.
Hadi diyelim ki ben kurumu ciddi finansman açıklarıyla karşı karşıya bıraktım. Genel müdürüm ben. Emeklilik aylığını ben belirlemiyorum. Kaç lira emekli maaşına zam yapılacak? Hükümet belirliyor. Ben genel müdürüm. Kim hangi yaşta emekli olacak ben belirlemiyorum. Yasalar belirliyor. Kim iş kazası geçirdiğinde ne kadar para ödenecek, cenaze için ne kadar para ödenecek, e, aile yardımı ne kadar olacak. Bunların hepsi yasalarla veya hükümetin belirlediği kurallar. Siz genel müdür olarak sadece onları ödemekle yükümlüsünüz.
Peki fonların, e, S S K'nın sahip olduğu fonların değerlendirmesini siz yapmıyor muydunuz?
Ha, fon yoktu ki.
Yok muydu fon?
Hayır. S S K tarihinde Sosyal Sigortalar Kurumu'nun bir ay topladığı paraların ilk kez repoya yatıran kişi benim. Bakanlar Kurulu karar aldı. Sıfır faizle Ziraat Bankası'na yatıracaksın diye.
Evet, doğru hatırlıyorum onu.
Bakanlar Kurulu kararına rağmen genel müdür olarak Danıştay'a gidip dava açan da benim. Hiçbir bürokrat Bakanlar Kurulu kararı aleyhine dava açmamıştır. Ben kurumun çıkarlarını düşünüp dava açan bürokratım. Hiç kimseden de korkmadım. Çünkü benim görevim evet kurumun çıkarlarını korumaktı.
Başbakan Demirel.
Çıkarlarını koruma, koruduğuma eminim. İlk kez kurumun tarihinde eşdeğer ilaç uygulamasını başlatan benim. Şimdi bunlar yaptılar diğer alanlara da. Yanlış mı? Hayır, doğruydu yaptıkları. Ama benim örneğimi görerek yaptılar. Hadi diyelim ki benim dönemimde iki lira açık var. Şimdiki açık ne kadar? otuz lira.
Yüzde bin dört yüze yakın benim dönemimden çok daha fazla açık bunların döneminde var. Ben bürokratım, bunlar hükümet. Ben genel müdürüm, bir başbakan var. Ben bir genel müdürüm, üç yüzün üstünde milletvekilleri var. Demek ki benim genel müdürlüğüm siyasi iktidarın üstündeki bir güç olarak algılanıyor. Ben bundan da memnunum. Zihinlerinde o kadar yer etmişim demek ki ben.